Bakın çölün ortasındayız. Ee, kanka Roblox dusty trip. Ne tarafa doğru gitsek arkadaşlar? Sağ mı sola mı? Pardon, sola mı sağ mı?
Ya birader sen sağını solunu karıştırıyorsun. Hiç oynama bu oyunu.
Ya bir sus be Abbas, hayatta kalmamız lazım.
Sağa gidelim abi. Aa, sağa gidelim.
Yani bu tarafa doğru. İnşallah Abbas'ın dediği doğrudur arkadaşlar. Hadi bakalım yürüyelim Ferit ailesi. Bu arada arkadaşlar hiç yemeğimiz yok, haberiniz olsun. altmış dört tane çürük etimiz var.
Ay ben çürük et yiyemem. Doktorum önermiyor. Mide rahatsızlığım var benim.
Allah Allah, ne doktorun ne önermemesi ya. Bir başlayacağım şimdi doktorun Abbas'cığım ya. Yiyeceksin tabii. Evet Abbas, yemezsen aç kalırsın.
Ha, kalırsam kalayım. Doktorum önermiyor. Sağlıksız.
Abbas sağlıksız diye valla aç kalacaksın. Kendini öldüreceksin. Şuna bakın arkadaşlar, hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Aa, ev bulduk. Ev bulduk.
Abi ev bulduk. Yine bir yardım isteyelim. Ha, yardım isteyelim.
Bu arada arkadaşlar amacımız bu çölden kaçmak Ferited ailesi. Kaçıp arkadaşlar köyümüze geri dönmek, umarım başarırız. Ee, başardık bile. Harbiden başardık gibi arkadaşlar. Bu kadar kolay olmamalıydı ya. <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi kapıyı çalacağım ve içeri gireceğim Ferited ailesi. Şöyle çalalım arkadaşlar. Tık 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 tık. Kimse var mı?
Bence kimse yok kanka. Kimse yok, içeri girelim direkt. Kimse yok.
Oradan da arkadaşlar kimse yok gibi. Hadi girelim bari. Ee, birileri gelirse ben sizi korurum. Nasıl koruyacaksın Tarık, affedersin yani, söyler misin? Tabii ki de televizyon kumandamla. <laughs> Ya Tarık Allah aşkına televizyon kumandasını nereden buldun oğlum?
Ne yapacaksın onunla be? Nasıl koruyacaksın bizi?
Ee, korurum, kocaman televizyon kumandası, kafasına vururum. Tarık bir git Allah aşkına ya. Ne koruması? Aa, olamaz. Olamaz arkadaşlar, evin sahibi ölmüş, şuna bakın.
Eyvah, bizim de sonumuz böyle olacak. Aa!
Korkmayın arkadaşlar, korkmayın, etrafta sandıklar var. Aa, ekmek çıktı. Vallahi ekmek çıktı arkadaşlar. Oh be, şirketler dışında yemeğimiz oldu. Al bu ekmek biri senin, biri senin, biri benim. Aa, teşekkür ederim. Bakalım başka yerde sandık var mı? Aa, mutfakta var arkadaşlar bir tane. Ona el bombası çıktı. Tamamdır, bir sürü ekmek daha oldu arkadaşlar. Gelin bakalım, evi lootluyoruz şu anda. Oo, silah çıktı. Oo, silah çıktı arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi. Şu sandığı da lootlayalım. Oha, pompalı tüfek çıktı abi. Oha, çok güzel silahlarımız oldu gerçekten. Şu sandığı da açalım arkadaşlar. Hemen şu sandığı. Oo, tabanca çıktı. Süpermiş oğlum. Arkadaşlar bu arada rahat olun. on dört tane ekmeğimiz, top, pompalı tüfeğimiz, tabancamız, her şeyimiz var. Kendimizi koruyacağız. Oha, kılıç çıktı arkadaşlar. Kılıç çıktı. Al bakalım Abbas, bu kılıç da senin. Tarık zaten kendini kumandayla korur. Hayır, kılıç benim.
Teşekkür ederim.
Demiyor muydu Tarık kafalarını kafalarını kumandayla vururum diye. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, şurayı da açalım. Aa, yay ve ok çıktı Ferited ailesi, güzel. Yay ve ok çıktı arkadaşlar. Harika Ferited ailesi. Bayağı bir şeyimiz oldu. Bir de üst kata bakalım. Ee, yay ve oku bana ver. Tamam tamam vereceğim Tarık, bir saniye. Şöyle bakalım üst kata arkadaşlar. Üst katta bir şey yok gibi herhalde. Evet arkadaşlar, üst katta sandık yok. Ama arkadaşlar evin sahibi maalesef arkadaşlar Mortingen olmuş, gitmiş yani.
Allah rahmet eylesin. Aa, inşallah bizim de sonumuz böyle olmaz.
Evet inşallah. İnşallah arkadaşlar, merak etmeyin. Silahımız var, her şeyimiz var. Bizim sonumuz böyle olmaz arkadaşlar. Rahat olun siz.
Ay hadi inşallah.
Aa, zombiler! Zombiler!
Olamaz. Aa, yardım etsenize.
Aa, benim fobim var zombilere karşı.
Ee, ben hep çabuk hastayım. Ee, İkiniz de yalan söylüyorsunuz bahaneciler. Alın bakın, ben işimi bitireyim. Ben bunun işini bitireyim tek başıma. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez abi. Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Oğlum neden yardım etmiyorsunuz? Kanka benim tuvaletim geldi ondan.
Ha, şey ben savcılığa vereceğim o zombileri. Ee, e, savcılığa verdim bile.
Allah sizi ne yapmasın ya. Oğlum siz de bakkala bile gidilmez ya. Püh püh size, püh size.
Ya niye öyle diyorsun ya? Niye öyle diyorsun? Sen de manava gitmiştik ama yalan söyleme.
Yapmasın, bir susun. Tarık ve Abbas size susun diyorum ya. Susun sadece. Yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Tabancamız var. Öyle arkadaşlar silahımız var. on altı tane ekmeğimiz var arkadaşlar. Her şeyimiz var Ferited ailesi. Rahatız artık. Aa, bir yer çıktı. Bir yer çıktı. Oo, şuna bakın, tahtadan bir ev.
Evet, gidelim oraya. Gidelim oraya hemen.
Aa, zombiler de var, görüyor musunuz? Aa, araba var, araba var. Dur bakayım, zombileri vuracağım. Al bakalım, işte bu. Dur, uzaktan vuracağım arkadaşlar. Hiç yandan eklemeye gerek yok. Çünkü keskin nişancı tüfeğine sahibim. Keskin nişancı tüfeğine sahip olduğum için onları böyle uzaktan işlerini bitirebilirim. Ha, ne oldu he, ne oldu? Bana saldıramayacaksınız. Sizin işinizi uzaktan bitireceğim. Hepsini işini bitirdim. Olamaz. Burada biraz daha varmış. Yardım edin Abbas, yardım edin.
Ha, ben savcılığa suç duyurusunda bulundum. Dilekçe yazdım.
Ee, benim tuvaletim geldi. İkiniz de alemsiniz. İkiniz de alemsiniz. Yani siz de var ya, bir daha hiçbir şey oynamayacağım ya. Ne Dusty Trip oynarım, ne Minecraft oynarım. Hiçbir şey oynamayacağım.
Ha, niye oynamıyorsun? Niye, biz insan değil miyiz?
İnsan olsaydınız yardım ederdiniz oğlum. Burada bir araç var arkadaşlar. Araba var, gördünüz mü? Aa, benzini yok. Şimdi bu arabayı tamir edeceğiz arkadaşlar ve Dusty Trip'imizde bu arabayı kullanacağız. Hadi et bakalım, ben anlamam.
Ha, benim bir tane tanıdığım var. Onu arayayım mı telefonla? O yardımcı olur.
Tamam Abbas, telefon nerede arayacak kardeşim? Nerede, nasıl arayacaksın?
He, şey, e, harbiden doğru söylüyorsun.
Ya alemsiniz, deli misiniz siz ya? Vallahi delisiniz siz ya. Allah Allah. Şöyle taşıyalım arkadaşlar. Arabayı vince koyalım canım benim güzelim güzel. Kozmik ailem. Tamamdır arkadaşlar. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Hemen şöyle wrench'imizi, İngiliz anahtarımızı. Evet, araçta neler eksik abi? Motor eksik, bir de teker eksik abi. Hemen şimdi arabamıza güzel bir teker bulalım şöyle. Nasıl bir teker olsun arkadaşlar? Şöyle bir tane offroad tekeri olsun. Arabamıza offroad tekeri takacağım yani arkadaşlar. Zorlu koşullar tekeri. Bu tekerler arkadaşlar kum, kumda daha iyi gidiyor. Bir de aracımızın rengini belirleyelim. Arabamızın rengi hangi renk olsun?
Ha, pembe olsun.
Ee, bence mor olsun. İkinizin de söylediği renk yok. O yüzden ben seçeceğim. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Arabamız bence sarı olsun arkadaşlar. Taksi gibi. <laughs> Taksi gibi oldu arabamız.
Bu ne kardeşim? Taksiye mi çıkacaksın bu arabayla?
Ha! Haydi Abbas, taksiye çıkacağım kardeşim. Aynen aynen, şöyle motorumuzu alalım arkadaşlar. Baya burada motorlar var görmüş olduğunuz gibi. Oo, bir sürü motor var. Bir arabamıza tabii hangi motoru takacağız? Arabamıza en iyi motoru takacağız abi. Arabamızın en iyi motoru hangisi? Tabii ki taş motor arkadaşlar. Taş motorumuzu şöyle taktık. Tamamdır canım alem. Arabamız efsane çalışıyor mu bakalım, şöyle süreceğiz arabayı şimdi. Sürelim. Aa, arabanın benzini yok.
He, şey ben bir makale okumuştum.
Ne makalesi okudun Abbas?
He, benzin olmayınca benzinliği açıp içeri osurunca benzin oluyormuş abi.
Abbas saçma saçma düşünceler ya. Sen Tarık'tan nasıl şapşal olabilirsin? Tarık senden daha şapşal, böyle düşünmüyor.
Kanka bence su koyalım, suyla gider. Tamam tamam, daha şapşalmış, lafımı geri alıyorum. Aa. Neyse arkadaşlar, benzin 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 benzin. Aa, <gasps> benzin burada, benzin burada. Tamam buldum abi, en köşeye gitmiş ya. Çok korktum benzin yok diye arabanın. Şöyle aracımıza bir takım benzin dolduralım arkadaşlar. Şöyle bir takım benzinleri dolduruyoruz. Bakalım arabamız çalışacak mı? Ana çalışıyor.
Hadi binelim gidelim uzaklara.
Evet gidelim kanka. Oh! Tamam binin canım arkadaşlarım, hadi binin gidiyoruz.
He, hadi gidelim. Ne tarafa doğru?
Abbas ne tarafa doğru gideceğiz Allah aşkına? Tabii de sola doğru gideceğiz yani. Öyle gelmedik mi? Dur. Aynen böyle geldik. Arkadan geldik arkadaşlar. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz ama benzinimiz kısıtlı. Tamam mı arkadaşlar? Evet, sıkıntı yok. Benzin buluruz. Aa, olamaz arkadaşlar. Yol ayrılmış. Hayır. Şuna bakın abi. Oo, evet vadi olmuş. Evet arkadaşlar, nasıl geçeceğiz bir karşıya? Olamaz.
Ha, etrafta hız rampaları mevcut. Onları birleştirip burada bir hız rampası oluşturup karşıya atlayabiliriz.
Aa çok mantıklı. Evet hız rampaları var arkadaşlar. Bunları kırabiliyor muyuz elimizle? Bir deneyelim arkadaşlar. Bunları kıracağız. Bunları arkadaşlar yanlarına koyacağız. Abbas dediği gibi. Aa elle kırılmıyor.
Ha, al bende kazma var, al şunu.
Oğlum sen kazmayı nereden buldun be? <laughs>
Benim adım Abbas, bağlasan durmaz.
Ya bir sus Abbas, Allah aşkına bir sus ya. Hemen kıralım arkadaşlar. Birinci rampa, ikinci rampa. Evet Abbas çok doğru söylüyor. Bunları birleştireceğiz ve bunlarla arkadaşlar karşıya doğru atlayacağız. Arabayı da geçiremeyeceğiz. Çünkü böyle bu vadide arabayı taşıyamayız. Aşağı düşeriz. Arabayı da geçirmemiz lazım. Evet arabasız dusty trip olmaz. Evet arkadaşlar dusty trip arabasız olmaz abi. Hemen abi şöyle bayağı bir rampa topladık arkadaşlar. Ama bence bu kadar rampa yeterli arkadaşlar bu arada. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır koyduk arkadaşlar. Gerisini attım. Bakalım bu rampayla karşıya uçabilecek miyiz? Umarım vadiye düşmeyiz. Ay, vadiye düşersek çok kötü olur.
Ay, hani inşallah düşmeyiz.
Evet inşallah düşmeyiz arkadaşlar. Şöyle geri doğru gidelim. Geri doğru gidelim. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Zıplıyoruz. Woohoo! İşte bu.
Ya ben çok akıllıyım. Siz zeki değilsiniz. Ben akıllıyım.
Tamam be Abbas, yüz yılın başı akıllı bir şey söyledin yani. yüz yılın başı beynini çalıştırdın. Ondan övüneceksin şimdi ya. Aa tam benzin bitiyordu derken arkadaşlar. <gasps> Benzin istasyonu olamaz. Zombi dolu. Ee, savaş onlarla biz seni bekliyoruz. Siz niye gelmiyorsunuz?
Ha, şey e, benim e, tuvaletim var ondan.
Ee, ben de biraz uykum var. Allah'ın kolpacıları, kolpa yapıyorsunuz hep ya. Kolpa yapıyorsunuz, yalancısınız. Hadi bakalım saldıralım arkadaşlar. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Bunu öğreneceksiniz abi. Bunu kan damarlarınızı hissedeceksiniz. Ferited ailesi ölmüyor yani arkadaşlar. Ferited ailesinin canını sadece Allah alabilir ve ferited ailesi sadece Allah'tan korkar arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım ferited ailesi. Alın bakalım, hepsini işini bitireceğim. Al bakalım, al bakalım. Oo, mutant zombi. Mutant zombi. Olamaz, al bakalım mutant zombi. Senin de işini bitireceğim.
Bir zombi daha var. Al bakalım zombi. İşte bu işini bitirdim. Hı, gelelim mi? Ha, gelelim mi? E, oturun siz orada ya. Çay kahve için isterseniz. Allah. <gasps> Bu içeride de zombi var. İşte bu. İşte bu işini bitirdim. Al bakalım. <gasps> Olamaz. Bakkalcı adam ölmüş arkadaşlar. Oh, sular var ama. Hemen sularını alalım abi. Ruhunu ey Fatih abicim. Valla hakkını helal et. Suları aldım yani. Bu suları alacağım ve içeceğim abi senin için. Yani ruhunu içeceğim, haberin olsun. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Allah abi ne kadar su var ya. Şunları toplayalım hadi. otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Of, otuz altı tane suyumuz var. Tamamdır arkadaşlar. Sularımızı aldık. Şimdi arabamıza benzin <laughs> dolduracağız.
Ha, bir şey yok değil mi?
Ha, bir şey yok Abbas, merak etme, bir şey yok. Gelin, korkmayın, korkaklar sizi. Ya ama biz öyle değil, biz korkak değiliz. Aynen tabii canım, çok cesursunuz siz ya. Bayağı cesursunuz. Şöyle abi arabamıza petrolümüzü dolduralım abi. Çünkü arabamızın bayağı bir yakıta ihtiyacı olacak. Bu uçsuz bucaksız Dusty Road'da arkadaşlar. Başımıza ne geleceği hiç mü- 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 mümkün değil yani, bilmiyoruz arkadaşlar başımıza ne geleceğini. O yüzden arkadaşlar arabamızın benzininin full olması gerçekten büyük bir önem taşıyor. O yüzden arabamızın benzini fullleyelim arkadaşlar. Yakıtını fullleyelim arkadaşlar tabii ki de. Hemen şöyle fullleyelim arkadaşlar. Arabamız daha çok yakıtlı olsun ve yolumuz arkada, gözümüz arkada kalmasın.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle artı bir artı bir.
Tarık su istiyor musun? Al bakalım su. Abbas sana da su.
Ha, teşekkür ederim.
Aa, sağ ol. Tamamdır, her şeyimiz tam. Hadi bakalım Dusty Road'a devam edelim arkadaşlar. Arabaya binin. Hadi devam edelim.
Evet, devam etmece. Ha.
Arabamızın benzini full arkadaşlar. Aha. Aa, bu ne? Abi yer daha bulduk. <gasps> Abi şuna bakın. Ona içeride canavar var.
Aa, ben canavarlardan korkarım, ben kaçıyorum.
Dur dur arabayı şuraya park edeceğim. Şey biz burada bekleyelim, sen savaş.
Evet, sen savaş.
Allah sizi ne yapmasın korkak tavuklar sizi. Korkak tavuk sözü ikiniz de be. Yo ben korkak tavuk değilim, ben korkak ineğim.
Ha, ben korkak tavuk değilim, ben köpeğim. Hav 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 hav.
Dalga geçiyorlar bir de ya. O arkadaşlar market gibi bir yer. İçeride de zombiler var. Şimdi onun işlerini bitireceğim. Gelin bakalım buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Benim adım Ferited, soyadım Ferited. Ferited ailesi ölmez, bu savaşmaz. Al bakalım, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Ferited ailesi gücünü kan damarlarınızı hissedeceksiniz. Alın bakalım.
Ee, işini bitireceğim. Ee.
Aynen bitirirsin kanka. Al bakalım. Aynen rüyanda bitirirsin işimi. Rüyanda. Al bakalım sen de. İşte bu. Aha şu yaratığa bakın arkadaşlar.
Nam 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 ben geviş getiren nam nam Mehmet nam nam nam.
Ha, bu senin son geviş getirişin olacak. Çünkü benim adım Ferited abicim. Ben sadece Allah'tan korkarım. Ben sadece Allah'tan korkarım. Bu senin son geviş getirişin. Al bakalım.
Nam işini bitireceğim nam nam nam.
Olamaz, silahlarımın mermileri tükendi ve onları dolduracak yeterli vakite sahip değilim. O yüzden yayımı ve okumu kullanacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Onun işini bitireceğim. Geviş getiren Mehmet midir, Mahmut mudur? Nesin sen? Al bakalım.
Nam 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 nam.
İşte bu arkadaşlar. Onun işini bitirdim görmüş olduğunuz gibi. Aa şurada bir köylü mevcut. Merhaba köylü.
Ya merhaba, beni kurtardığın için sağ ol.
Rica ederim köylü. Ben iyi birisiyim. Seni kurtarmaya geldim. Bu market sana mı ait yoksa?
Evet, bu market bana ait.
Vay canına, harika bir markete sahipsin gerçekten. Çok güzel. Vay şuna bak, armutlar var, elmalar var. Çok iyi.
Beni kurtardığın için istediğin bir şeyi alabilirsin kafana göre.
Oh, gerçekten mi?
Evet.
Vay be marketçi abi, gerçekten bu hoşgörün için teşekkür ederim. Lakin ben böyle bir şey yapmak istemiyorum.
Yapabilirsin, ben izin veriyorum.
Tamamdır abi, o zaman şöyle bir muzları alalım arkadaşlar. Abbas muz seviyor. Başka arkadaşlar ben <coughs> ben elma seviyorum, biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir de havuç alacağım. Tamamdır. Abi bu kadar aldım. Hakkını helal et.
Helal olsun. Sağ bir kurtarırsın.
Rica ederim abi. Oha, dörtlü yol var abi. Bir de biz Dusty Trip oynuyoruz da nereye doğru gidelim? Yani şurada dörtlü yol var. Düz mü gidelim, sola mı gidelim, sağa mı?
Hmm, sağa gidin arkadaşlar. Sağda uçak var. Uçağı tamir edebilirseniz buradan kurtulabilirsiniz.
Uçak mı var? Ne? Bunu duydum. Gerçekten çok iyi oldu. Teşekkür ederim market sahibi köylü.
Rica ederim. Hadi gidin sağ tarafa.
Sağ taraf yani bu taraf. Tamamdır abi. Çok teşekkürler. İyi günler marketçi köylü.
İyi günler, sağ ol beni kurtardığın için.
Hadi Abbas ve Tarık. Marketçi köylü ile konuştum. O bana bir yönerge verdi. Şimdi sağa doğru gideceğiz. Tamam, gidelim.
Hadi gidelim.
Bakın bakın ne yapacağım baba. Teker yakıyorum, teker yakıyorum, teker yakıyorum. Boom! Arabanın önünü kaldırdım, gördünüz mü?
Aa, ne kadar gerekli şeyler.
Ee, çok gereksiz. Ya biz uzun arkadaşlar öyle şov yapayım dedim. Allah az kalsın şu kaktüse çarpıyordum abi. Şimdi e, marketçi köyün dediği gibi abi sağdan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım nereye doğru varacağız. Aa, aa bir yer buldum. Aa, bir yer bulduk arkadaşlar. Ona şuna bakın. Bir sürü zombiler mevcut. Şimdi onların işini bitireceğim. Gelin bakalım buraya. Ferit dayı sönmez, bu savaş bitmez. İşinizi bitireceğim. Olamaz, sandık yırtıklar. Sandık yırtıklar da var arkadaşlar. Gelin bakalım buraya. Al bakalım. Al bakalım. Ferit dayı gücünü hissedeceksiniz. Al Ferit dayı gücünü hissedeceksiniz. Olamaz. Bir daha ölmüş. Al bakalım. İşte bu.
He, şimdi burada ne yapacağız?
Bilmiyorum abi. Aa, uçak yapacağız. Uçak falan diyordu, evet. Uçak yapacağız arkadaşlar. Aa, sandıkta bir sürü bir demir falan var. Bunlarla herhalde burada uçak yapacağız. Aa, on sekiz tane kızıltaş eksik diyor. Bir de motor istiyor. Tamam, motorumuz var arkadaşlar zaten. Craftlayabiliyoruz. Ama on sekiz tane kızıltaş eksik. İleride maden var. Maden mi var? Hı? Ana, ileride maden var. Atlayın arabaya, madene gidiyoruz. Atlayın arabaya, madene gidiyoruz. on sekiz tane kızıltaşa ihtiyacımız var. E şimdi kızıltaşımız olsa ne olacak?
Evet, ne olacak?
Ne yapacağız onunla? Ne yapmayacağız ki oğlum? Uçağı yapmamız için on sekiz tane on altı tane kızıltaşa ihtiyacımız var. O yüzden madene geldik arkadaşlar. Maden burada. Gelin bakalım buraya. İşinizi bitireceğim. Ben Dusty Trip prosuyum. Olamaz, mermilerim de bitti. Olamaz, şarjör değiştirecek zamanım yok. Şu zombilerin bir işini bitireyim. Alın bakalım. Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Ailem ölmez, bu savaş bitmez. Alın bakalım. Al sana. Durun durun, şunun mermisini değiştireyim. Tamam, değiştirdim arkadaşlar. Alın bakalım hepinizin işini şöyle toplu bir şekilde bitireyim. Ve madene ineceğim arkadaşlar. Madene inelim abi. Dur bakayım, sandıkta bir şey var mı? Aa, sandıkta ne var? Sağ kazma çıktı. Bir de şöyle bir kask çıktı arkadaşlar. Şunu giyelim. Vay be, madenci kaskı. Çok iyi arkadaşlar, aşağı inelim şöyle. Alın bakalım, alın bakalım. Hepiniz işi bitti. Hepiniz işi bitti. Olamaz, mermim bitti. Ay, mermim bitti. Ama kaskım bana güzel bir koruma sağlıyor. Hemen arkadaşlar şunları işini bitirelim. Alın bakalım, alın size. Ferit ailesinin gücünü Göreceksiniz oğlum. Ferited gücünü göreceksiniz ve hissedeceksiniz. Ferited gücünü göreceksiniz ve hissedeceksiniz. Alın bakalım. Al sana. Tamamdır, burada bir sürü kızıltaş var. Hemen kızıltaşlarımızı kıralım arkadaşlar ve kızıltaşlarımızı kırıp Ferited ailesi. Bakalım bu kadar yeter mi? on yedi tane. Dur biraz daha kıralım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şöyle. Hadi. Hadi tamam abi. Aa, herhalde yirmi beş tane yeter arkadaşlar. yirmi beş tane yeter. Şimdi madenden çıkabiliriz ve uçağımızı yapmaya gidebiliriz.
Bence uçak uçak yalan kanka. Yapamayacağız.
Ee, yapamayacağız. Aynen yapamayacağız. Siz konuşun durun öyle. Siz konuşun durun. Ben yapacağım abi uçağı. Kafaya koydum, yapacağım. Evet yaptım. Vallahi yaptım arkadaşlar uçağı. Ve bu uçakla kurtulacağız. Alın bakalım he. Açıyorum şimdi bunu. Açalım abi, dur. İlk önce şeye ihtiyacımız var. Hemen şöyle açalım. Hadi kırıyorum kutuyu. Aa, kırdım. Tamamdır. Tamam. Uçağımız geldi.
Bir, bir, bir saniye. Şaka mı bu?
Yo şaka değil. Hemen yakıtını dolduralım arkadaşlar uçağımıza. Ve buradan gidelim. Hadi bakalım binin üstüme. Üst üste bineceğiz, öyle bineceğiz uçağa. Ee, tamam.
Güvenli olur mu?
Olur olur, merak etmeyin.
Ay bu iş güvenli değil.
Ee, bence güvenli. Evet arkadaşlar, sağda solda iki tane var. Tıkla tıkla tıkla. Bugün Dusty Trip'ten kaçmayı başardık arkadaşlar uçakla. Ve şu anda kurtuluyoruz abi bu Dusty Trip'ten. Videomuzu like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane çıkan video tıklayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Onunla tıklayın Ferited ailesi. Şimdi köyümüze geri dönüyoruz. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.